Yüzyıllık bir imparatorluğun gölgesi bu kez kendi sınırlarında daralırken Balkanlarda karanlık bir savaş kapıdaydı. 1912'nin yağmurlu bir şafağı, bir subay fırtınanın ortasında kıpırdamadan ufka bakıyor. Korku değil, düşünce. Yağmur dışarıda top seslerini bastırır. Emirler susmuştur. Geriye sadece nefes kalır. Ama bu sessizlik yenilginin değildi. Top sesleri susmuştur. Geriye tek soru kalmıştı. Neden? Artık bir milletin yeniden doğuş fikri filizlenir. Balkanları sis kaplamıştı. Ama bazı gözler o sisin arkasını da görebiliyordu. Çünkü sorun savaşta değil, onu yönetenlerdeydi. Savaş bitmemişti ama insanlar yeniden ayağa kalktı. Kimse konuşmadı, gerek de yoktu. Çünkü umut sadece bir duruşta saklıdır. O gece kimse görmedi. Ama o baktığı yerde ışığı gördü. Karanlığın içinden bir fikir doğdu. O sabah kimse bir söz duymadı. Ama o sessizlikte bir yemin vardı. Ve o yemin bir milletin kaderini değiştirecekti. Karanlık çekildi ama yol yeni başlıyor. Bu sadece bir savaşın değil, bir fikrin hikayesi. Işığın izinde kalmak için abone olmayı unutma.